Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Redmi Note sekiz Pro Hard Reset nasıl atılır bunu göstereceğim. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Telefonumuza format atmadan önce açıklama kısmını okuyun. Açıklama kısmını okumadan format atmayın. Telefonumuza format atmamız için kapatıyoruz. Telefonumuz kapalı durumdayken ses yükseltme tuşuna basılı tutarken açma kapama tuşuna basıyoruz. Redmi yazısı geldikten sonra açma kapamadan elimizi çekip ses yükseltme tuşuna basılı tutmaya devam ediyoruz. Format menüsü geldi arkadaşlar. Bu menüden ses kısma tuşu yardımı ile Wipe Data'ya geliyoruz ve açma kapama tuşuna basıyoruz. Wipe All Data üzerindeyken açma kapama tuşuna basıyoruz. Ses kısma tuşu yardımı ile Confirm'e gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Yeniden açma kapama tuşuna basıyoruz. Reboot üzerinde açma kapama tuşuna basıyoruz. Reboot System Now üzerinde açma kapama tuşuna basıyoruz. Ve format işlemi başlamış bulunuyor arkadaşlar. Redmi Note sekiz Pro format hard reset bu şekilde atılıyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.